Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on altı Ocak Pazar İzmir yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, İzmir'de dokuz koşulu bir programımız olacak. İki altınımız var sevgili dostlar. Tüm yarış severlere herkese bol şanslar dilemek istiyorum. Evet, birinci koşu on dörtte altılı ganyanımızın, yani birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati on dörtte. Handikap on dört, dört yaş Arapların bin dokuz yüz metre kumda mücadele verecek yarış safkanımız start alıyor. Evet, e, bilinen stille e, Boğacan e, yaptığı son koşusunda bir ikincilik, ondan önce yedincilikle ayrıldı pistten ama ben e, Boğacan'ın e, yarın liderliği isteyecektir, liderliği de alacaktır. E, sonuna kadar direnebilir. Bir beyaz bayrak aynı yarışı izletme bize çok çok yakın diyeceğim. İlk şansı safkanım. E, buna da iki nolu Sembol Tay sevgili dostlar. Mesafede e, uzasa da sonlarda etkili bir sprintle Mehmet Kaya'yla e, gelebilir. Ben e, ikiyi de göz ardı etmeyeceğim. Ve de e, burada üç nolu safkanımız da var sevgili dostlar. Gökhan Gökçe ile e, üç nolu safkanımıza çok dikkat diyeceğim ben. Yaptığı çim performansı ve kum performansları da göz ardı edilmeyecek kadar gerçekten etkili. Sonlarda e, bir Demirdöven orijini sonlarda e, sprintli atarak gelecektir. E, bunu da göz ardı etmeyeceğim ben. Üçü de kuponumda şans vereceğim. Önceliğim bir Boğacan kazanmaya yakın sevgili dostlar. Yani e, şöyle söyleyeyim, ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar bire yönelebilir. Daha sonra iki ve üç nolu safkanlara da dikkat diyeceğim. Kuponumda yer vereceğim safkanlara. Evet, ikinci koşumuza geçtiğimiz zaman sevgili dostlar, birinci beşli ganyanımızın başlangıç ayı bir maiden koşu, dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kumda mücadele verecek. Evet, burada bakıldığı zaman ben e, koruyucu e, sevgili dostlar bir Özgünen yavrusu Kulvar dört. E, ben e, çalışmalarına baktım. Gerçekten yani güzel güzel bir orijine de sahip. Pırıl pırıl bir ürün, koruyucudan e, enteresan bir yarış gelebilir. Yarış hayatına birincilikle tanışabilir. İlk şans safkanım. İkinci atım beş nolu Kudre, e, Kut Demir diyeceğim ben. Sevgili Atakan Cen Dağ Devren'le yaptığı son koşusunda etkili bir üçüncülük elde etti. Sonra bir nolu safkanımız ve de sekiz nolu Yeni Pazar'da Görkem Özçelik'le şans vermemiz doğru olacaktır. Sıralamam dört başta olmak üzere beş, bir ve sekiz nolu safkanlar olacak.
Evet, üçüncü koşumuz yedi plasa ve birinci üçlük ayağımızın da başlangıç ayağı olacak sevgili dostlar. Evet, burada Dragon Purse bir nolu safkanın Özcan Yıldırım'la ilk defa buluştu, yaptığı İzmir pistinde üst üste harika koşular sergiledi. Ee, yani bakıldığı zaman çok ön plana çıkacak ama e, benim burada önereceğim üç tane safkan var sevgili dostlar. Yani ona iki tane rakip önereceğim. E, ben iki nolu Edward'dan Gökhan Gökçe ile ayağına seri bir safkanımız eğer liderliği alırsa yakalamak zor olur bu safkanı. iki ilk önceliğim, sonra bir ve de dört nolu safkana da e, dikkat diyeceğim ben. E, etkili bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Sıralamam iki, bir ve dört nolu safkanlar olacak. Evet, dördüncü koşu ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı, biraz sürprize müsait bir koşu olduğunu düşündüğüm bu koşuda handikap on beş dişilere mahsus bir mücadele olacak. bin dokuz yüz metre kumda dokuz safkanımız yer verecek, e, yer alacak. E, burada benim sıralamam dört nolu Hürsev'le başlayacağım. Görkem Özçelik'te iyi bir koşu çıkartmasını bekliyorum. Sonra bir nolu Pişkin Kız'a dikkat diyeceğim Mertcan Akın'la. Ben e, her defasında iyi koşacak e, yani diyorum ama e, maalesef bizi de yanıltıyor. Yarın e, bu grupta söz sahibi olabilir. Yine kuponlarımızın bir kenarında olsun bir nolu Pişkin Kız. İkinci şans safkanım. Altı nolu Cihan'ın Gülü. Üç nolu safkanımız Küşi ve de beş nolu Mahperver Kız diyeceğim sevgili dostlar. Sıralamam dört, bir, altı, üç ve beş nolu safkanlar olacak. Evet, beşinci koşumuz ikinci beşlik ayağımızın da başlangıç ayı olacak. Bir maiden koşu, dört yaşlı Arapların bin iki yüz metre kumda mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada da e, sevgili dostlar önereceğim ilk şanslı safkanım Altınoğlu Dorukan diyeceğim. Dorukan. E, o da yaptığı son üçüncülüğü gerçekten çok tatminkar olarak pistten bin altı yüze güzel bir üçüncülük ayrıldı. Mesafenin kısalması ben e, Dorukan'dan etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk şans safkanım. İkinci atım Yeninoğlu Esyener diyeceğim ben Sinan Özen'le. Üçüncü atım dört nolu Baba Benim, Babam Benim Görkem Özçelik'te ve de burada bir tane sürpriz bir isim Alaçatı Ağası diyeceğim Muhammed Mirbilgin'e. Bu safkanı çok dikkat diyeceğim ben. doksan dört günlük bir arası var ama bir turbo orijine e, Muhammed Mirbilgin'le de ben etkili koşacaktır diyeceğim. ikiyi de göz ardı etmeyeceğim sevgili dostlar. Sıralamam altı, yedi, dört ve iki nolu safkanlar olacak. Evet, altıncı koşumuza geçtiğimiz zaman kısa vade altı bir e, koşu birader koşusu olacak. dört ve yukarı Arapların bin dokuz yüz metre kumda altı safkanımız mücadele verecek. Evet, ben Bombacan, e, ben burada Özcan Yıldırım'a Muzaffer abimizin e, yani başta da Söylediğim gibi Doğacan'da e, kendi kendi safkanları sevgili dostlar. Yani ben e, burada e, etkili, çok çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum Bombacan'dan Özcan Yıldırım'la kazanma. Ben de çok çok önde benim banko adayım olacak sevgili dostlar. Rakip hanesinde sürpriz bir isim önereceğim, arkasına ben bağlayacağım. dört nolu Ertemiz sevgili dostlar. İkincilik şansına sahip olduğunu düşündüğüm bir safkan. Sonra bir nolu Anayurt ve de iki nolu Atik Soylu. Yani bunlar bu üç safkanı ayırmadan arkasına bağlayabilir. Bombacan bankomuz arkasına dört, bir ve iki ile bağlayalım. Yani üç safkan önerdim ama e, sevgili dostlar Atik Soylu da her an devreye girebilir. Feyzullah Avcı ile o da ilk defa buluştu. Yaptığı İzmir pistinde son iki koşusunda ard arda kazanma başarısı gösterdi. E, kendini atabilir. Anayurt ona keza son koşusunda formda geliyor Kocaeli'den. E, Bursa'da da iyi koşulara sahip. Ertemiz yani buranın sürpriz bir ikinciliğine sahip safkan. Bombacan bankomuz arkasına e, dört, iki ve biri de bağlayıp ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. E, tabii ki tercihimiz dört nolu safkanımızın Ertemiz'in ikinciliği yapması kendini iyi olacaktır. Evet, yedinci koşumuza geçtiğimiz zaman ikinci üçlük ayağımızın başlangıç ayağı dört yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre kumda mücadele verecek yedi safkanımız mücadele verecek. Evet, bir diğer zor ayakta burada sevgili dostlar. Ben bu yedi safkanın dördünü e, kuponumda şans vereceğim. Zor bir koşu, hatta tam bir kapamalık bir ayak. E, kim gelirse şaşırmayacağım bir koşu olacak. İki nolu Değirmen Derebeyi e, benim önceliğim olacak Mertcan Akın'la. İkinci atım Altınoğlu Gurme. E, üçüncü atım yedi nolu safkanımız Onur Yıldız'la bomboş kiloyu değerlendirecektir. Dikkat. Ve de beş nolu safkanımız Özcan Yıldırım'la etkili koşu çıkartmasını beklediğim son safkanım olacak. Sıralamam iki, altı, yedi ve de beş nolu safkanlara öncelik olacak. Evet, sekizinci koşumuz şartlı beş bir mücadele. dört yukarı İngilizlerin bin dokuz yüz metre kumda e, mücadele verecek altı safkanımızın e, mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bakıldığı zaman Saadettin Boyraz'la e, yani kaçıp e, grubu uyutabilir mi? Sonlarda yani e, yaptığı son iki koşusu bin altı yüz ve bin iki bini şartlı beşi gerçekten etkili bir koşu çıkarttı. E, kazanmasını bildi ama burada ben Can Dadaş e, yanındayım sevgili dostlar. Yani e, kazanma bende bir iki adım önde görünüyor. E, kazanması benim için de normal sonuç olacak. Banko e, adayımız olarak e, bırakabiliriz. Ama ben burada çekindiğim bir tane safkan var. Onu da söyleyeceğim. Altınoğlu dev adama Gökhan Gökçer'e çok dikkat diyeceğim.
yüz otuz beş günlük bir arası var. İyi hazırlıklarla bu koşuya hazırlanan Gökhan Gökçe de üstünde sevgili dostlar. altıya e, yere olan arkadaşlar bir çarpı atabilir. Ben e, üç banko değerlendirebiliriz ama altıyı da ben e, göz ardı etmeyeceğim. üç ve altı olarak kuponumda yer vereceğim. Hatta üç altıda ikili de deneyeceğim bu koşuda. Evet, dokuzuncu koşumuz altılı ganyanımızın son ayağı. Videomuzun sonuna geldik. üç ve beş yeterli olacaktır sevgili dostlar.